İlk kavgamızdı.
Evet. Ay. Çat.
Geri ya, geri ya, geri. Bir de tutturmuş yirmi bandını oradan oraya çekelim diye taktı mıydı takıyı saplantılı manyak.
Takarım tabii. İnsan böyle bir bağlılık, böyle geleceğe dönelik bir işaret falan bekliyor. Hani Makbule, burası ileride bizim yuvamız olacak. Senin bu konudaki fikrin ne gibisine.
İşaret benim kalbimde.
Hmm.
Daha ne bekliyorsun ki Makbule?
Yok. Hayır yani hani aramızda olsa bile bir yüzük falan takmadığımız için. Örnek misal Sacit bakan kızına yüzük verdi, ben biliyorum.
Ha, ya sen buna mı kafayı taktın ya?
Takarım tabii. O bakan kızı diye ona yüzük veriyorlar. Benim parmaklarım burada boş, bir tane tek taşım yok ya.
Ya bırak Allah aşkına ya. Bırak Allah aşkına. Bakan kızı falan değil o. Nereden çıkıyor ki? Sabit Efendi'nin kızı o.
Anlamadım.
Ya Gaffur yok mu?
Ha?
Gaffur'un kardeşi yok mu?
Ha?
Zeynep yok mu?
Ha?
Gaffur'un kardeşi Zeynep değil mi o?
Ha?
E o işte bakan kızı diye yutturuyor işte. O bakan kızı değil, Gaffur'un kardeşi Zeynep işte. Daha açıklayıcı oldu mu olmadı mı? Oldu. Of, söyledim de kurtuldum işte.
Aa!
Sen de taka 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 buna mı taktın ay ışığımı ya? Buna mı haçan? Buna mı taktın? Sacit uyanı ona bir yüzük takıyı gezip dolaşıyor işte yani. Yalandan bakan kızı filan değil. Sen de diyorsun ki bakan kızının yüzüğü var barnağında, benim barnağımda yüzük yok diyorsun. Sen barnak diyorsun.
Diyorum. Ne yani o şimdi Sabit Efendi'nin kızı Gaffur'un kardeşi mi siz ne diyorsunuz ya?
Aman diyeyim ben sana, kimse duymasın. Aman diyorum Makbule. Çünkü Sacit'in kafası biraz tersi pistir. Ondan dolayı biraz ürküyorum. Ondan dolayı onun bilmesini istemiyorum. Aramızda.
Tamam.
Keto, aramızda.
Tamam. Hı.
İkimizin arasında böyle sırrımız oldu.
Hı.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.